Uf, canım acayip tatlı çekti ya.
Yakala.
Hmm, hem de çikolata parçalı.
Eğer bu da kırmızı meyveli gibiyse bundan sonra olayımız budur.
Sen miydin sevgilimi çalan?
Bu Danisim şahaneymiş ya.
Sen olamazsın bu canımı acıtan, beni sırtımdan vuran.
Artık yeni favorim sensin.
Danissimo'nun benzersiz ipeksi kıvamı nefis çikolata parçaları ile buluştu. Yeni nesil tatlı Danissimo. Sevdiğiniz tatlıları kıskandıracak lezzet.
Seviyorum her halimi, ister düz ister bukleli, ister düz ister bukleli. Seviyorum her halimi, herkes böyle sevsin beni. İster düz ister bukleli, kendine güven en güzeli. Saçlarını taçlandır.
Ülker Bitter çikolatanın ağızda erirken yaşattığı o küçük mutluluk var ya, her yerde aslında. Mesela bisikletle ellerini bırakıp yüzünde rüzgarı hissettiğin o anda.
Çikolata Ülker küçük küçük mutlu eder.
Bu anlar hazinen senin, birlikte zaman geçirdin. Bu sevgi, bu mutluluk senin. Hep çarpsın onlar için kalbin. Yıllar geçiyor, çocuklar büyüyor. Bir an geliyor, soruyorsun ne yaşadın birlikte. Kaçırma o tatlı anları. Kirler gider, anılar hep kalır.
Omo. Kirlenmek güzeldir.
Dışarıya çıktığımız gibi başlar anne abur cubur alalım. Alalım da içinde süt ve meyve var mı bakalım.
Bebek miyim ben öyle? Her gördüğümü isteyeyim. Janjanlı paket görünce minik bir canavar gibiyim. Hey!
Devir değişti artık, abur cubursuz hayat. Sütlü atıştırmalıklarla kafamız rahat. Devir değişti artık, abur cubursuz hayat. Danone ile şimdi kafamız rahat.
Bak Eti, son reklamların hayvanlar alemi gibi. Goril, öküz, ayıcık. Hı. Burada gerçek balık krakerler var ya.
Yahu.
Sen bizimle alay mı ediyorsun Eti?
Halay mı?
Halay? Tabii ya. O zaman al sana halay.
Eti balık kraker.
Adı yeter.
Bak, aynı buradaki gibi.
Şöyle sorayım. Brezilya'dan bağlantıları sayesinde çok değerli bir
Kusura bakma kardan adam. Bu kış evde olmanın tadı bambaşka. Evde limitsiz fiber internet ve T V bu giriş paketi bir arada, her şey dahil ayda altmış altı doksana. Kışı doya doya yaşatacak fırsatlar Türk Telekom'da.
Kalbinin sesini dinle, hayalini erteleme. İstediğin ne varsa rahat ol, Akbank yanında. Akbank'ın var ya, her zaman yanında. Yanında. Akbank'ın var ya, gelecek yolunda.
Bugünlerde yapılan gereksiz bir araştırmaya göre bir Türk genci geyik yapma ihtiyacı için günde ortalama iki bin altı yüz yetmiş sekiz adet emoji kullanıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Emojiyi iş olsun diye değil, Türk Telekom'da bir işleri olsun diye kullanıyoruz. Let's start! Çiçeği burnunda mezunsan ya da son düzlüğe koşuyorsan, sosyallikte yüksek yaptım, teknolojiye de çok hakimim diyorsan as gömleği, as as as! Türk Telekom'da kariyer yapma fırsatı ayağına geldi. Hemen Türk Telekom Genç Yetenek Programı Start'a başvurup elemeleri geç, yeni işinde on sekiz ay boyunca krallar gibi bir eğitim ya da altı haftalık staj yapma şansını yakala. üç yüz altmış derece telekomünikasyon deneyimi kazanma fırsatın olsun. Üstelik teknolojiden pazarlamaya, hatta satışa hop diye geçebiliyorsun. Bu da işin tuzu biberi olsun. Kişisel gelişim, online koçluk ve mentorluk fırsatlarına hiç girmiyorum bile. Sen de start benim yolum diyorsan yapıştır başvuruyu gelsin. Daha gidecek çok yolun var genç. Hadi sana kolay gelsin.
Seviyorum her halimi, herkes böyle sevsin beni. İster düz ister bukleli, kendine güven en güzeli. Olduğun gibi ol bırak, bak senin gibi güzel hayat. Saklanma, özgürce adım at, kendi dalganı yarat. O duruş, bu gülüş, şu bakış, hadi saçlarınla bir barış. Yeniden kendinle tanış, işte senin için bu alkış. Seviyorum her halimi, herkes böyle sevsin beni. İster düz ister bukleli, kendine güven en güzeli. Seviyorum her halimi, herkes böyle sevsin beni. İster düz ister bukleli, kendine güven en güzeli. Saçlarını taçlandır.
Pompgiller geldi familyaya yum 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 yumuşaklığıyla. Beğendin mi, sevdin mi? Öyleyse al sen de familya. Pompomgiller artık aramızda, pofuduk ve dayanıklı familya. Pompomgiller geldi familyaya, pompomgiller familyada. Pompomgiller artık aramızda, pofuduk ve dayanıklı familya. Pompomgiller geldi familyaya, pompomgiller familyada.
Familyadan Pompomgiller.
Pompomgiller, pom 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 pomgiller, pom pom
Aa, tüh, bebiş kızım, kuru üzümümüz bitmiş.
Bak kuyudu al anniş.
Tabii ya, emici familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Tuvalet kağıdı bitmişti. Dur şuradan bir paket alıvereyim.
Hay hay. Tatlım, sence de biraz abartmadın mı?
Ama hayatım, Familya hem kaliteli hem de çok ekonomik.
Tuvalet kağıdı dendiğinde
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Mis gibi kokuyor.
Üstelik parfümü Alman Dermatest laboratuvarından onaylı. Kokusuyla da dokusuyla da cildinize dost.
Artık familya diyor, herkes
Familya, Türkiye'nin en çok satan parfümlü tuvalet kağıdı.
Aa hayatım, banyo kokusu almamışsın.
Hmm. Familya parfümlü tuvalet kağıdı aldık ya tatlım. Kokuya ne gerek var?
Mis gibi kokuyor. Aferin kocama.
Yeni renkli dokulu, mis kokulu, parfümlü Familya tuvalet kağıdı puf puf yumuşacık.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Hayatım, kağıt havlu bitti. Ay, kağıt havlu bitmiş. Kağıt havlumuz bitti mi? Yine bitmiş.
Al bakalım Familya Jumbo havlu. Artık havlumuz hiç bitmesin. Tıpkı sana olan aşkım gibi.
Hayatım.
Familya'dan şimdi çok büyük jumbo havlu. E kağıt havlu dendiğinde
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Kesintisiz eğlence. yüz binden fazla fotoğraf. Üstün oyun performansı. üç güne varan pil ömrü. yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası ve Süper AMOLED ekranıyla yeni Casper Via A bir Plus. Her şeyin daha fazlası için o.
Molfix on beş yaşında. Molfix, Molfix, e, e, canım bizim e, e. Uyusam da oynasam da sızdırmıyor asla. Molfix, Molfix, e, e, canım bizim e, e. Her günümde, her gecemde, neşem hep yerinde. Molfix'im e, e, mutluyum senle. Canım Molfix hep yanımda, tam on beş yaşında.
Emo, Emocan.
Racon abi, duydun mu haberi? Milyonlar Ookla hız testi yapmış. Türkiye'nin en hızlı interneti Turkcell'inki çıkmış.
Helal. Yalnız bir husus dikkatimi çekti Zeki. Bu nevi iddialı reklamlarda hep alttan bir yazı akar. Hani testi şurada yaptık da, şu kadar yüz kişiyle yaptık da. Ama bu reklamda bakıyorum yok, bakıyorum yok.
E çünkü bu testi direkt vatandaşın kendisi yapmış. Üstelik öyle birkaç yüz kişi değil, milyonlarca kişi.
Anladım. Racon style'a. Alt yazı yok, bıdı bıdı yok, gerçekler var.
İnternet hızında birincilik Turkcell'in. Güle güle kullan Türkiye.
Racon abi, duydun mu haberi? Milyonlar okla hız testi yapmış. Türkiye'nin en hızlı interneti Turkcell'inki çıkmış.
Helal. Yalnız bir husus dikkatimi çekti Zeki. Bu nevi iddialı reklamlarda hep alttan bir yazı akar. Hani testi şurada yaptık da, şu kadar yüz kişiyle yaptık da. Ama bu reklamda
Bakıyorum, yok. Bakıyorum, yok.
E çünkü bu testi direkt vatandaşın kendisi yapmış. Üstelik öyle birkaç yüz kişi değil, milyonlarca kişi.
anladım. Racon style'a. Alt yazı yok, bıdı bıdı yok, gerçekler var.
İnternet hızında birincilik Turkcell'in. Güle güle kullan Türkiye.
Racon abi, duydun mu haberi? Milyonlar okla hız testi yapmış. Türkiye'nin en hızlı interneti Turkcell'inki çıkmış.
Helal. Yalnız bir husus dikkatimi çekti Zeki. Bu nevi iddialı reklamlarda hep alttan bir yazı akar. Hani testi şurada yaptık da, şu kadar yüz kişiyle yaptık da. Ama bu reklamda
Bakıyorum, yok. Bakıyorum, yok.
E çünkü bu testi direkt vatandaşın kendisi yapmış. Üstelik öyle birkaç yüz kişi değil, milyonlarca kişi.
anladım. Racon style'a. Alt yazı yok, bıdı bıdı yok, gerçekler var.
İnternet hızında birincilik Turkcell'in. Güle güle kullan Türkiye.
Racon abi, duydun mu haberi? Milyonlar okla hız testi yapmış. Türkiye'nin en hızlı interneti Turkcell'inki çıkmış.
Helal. Yalnız bir husus dikkatimi çekti Zeki. Bu nevi iddialı reklamlarda hep alttan bir yazı akar. Hani testi şurada yaptık da, şu kadar yüz kişiyle yaptık da. Ama bu reklamda
Bakıyorum, yok. Bakıyorum, yok.
E çünkü bu testi direkt vatandaşın kendisi yapmış. Üstelik öyle birkaç yüz kişi değil, milyonlarca kişi.
anladım. Racon style'a. Alt yazı yok, bıdı bıdı yok, gerçekler var.
İnternet hızında birincilik Turkcell'in. Güle güle kullan Türkiye.
Racon abi, duydun mu haberi? Milyonlar okla hız testi yapmış. Türkiye'nin en hızlı interneti Turkcell'inki çıkmış.
Helal. Yalnız bir husus dikkatimi çekti Zeki. Bu nevi iddialı reklamlarda hep alttan bir yazı akar. Hani testi şurada yaptık da, şu kadar yüz kişiyle yaptık da. Ama bu reklamda
Bakıyorum, yok. Bakıyorum, yok.
E çünkü bu testi direkt vatandaşın kendisi yapmış. Üstelik öyle birkaç yüz kişi değil, milyonlarca kişi.
anladım. Racon style'a. Alt yazı yok, bıdı bıdı yok, gerçekler var.
İnternet hızında birincilik Turkcell'in. Güle güle kullan Türkiye.
Emo, Emocan.
Racon abi, duydun mu haberi? Milyonlar okla hız testi yapmış. Türkiye'nin en hızlı interneti Turkcell'inki çıkmış.
Helal. Yalnız bir husus dikkatimi çekti Zeki. Bu nevi iddialı reklamlarda hep alttan bir yazı akar. Hani testi şurada yaptık da, şu kadar yüz kişiyle yaptık da. Ama bu reklamda
Bakıyorum, yok. Bakıyorum, yok.
E çünkü bu testi direkt vatandaşın kendisi yapmış. Üstelik öyle birkaç yüz kişi değil, milyonlarca kişi.
anladım. Racon style'a. Alt yazı yok, bıdı bıdı yok, gerçekler var.
İnternet hızında birincilik Turkcell'in. Güle güle kullan Türkiye.
Hey, yo, hadi söyle. Süper Miniklerin şarkısı başlıyor. Minik dev, zeka küpü, mikrop savar, sevgi kelebeği. Dinle bebeğim. Süper Minikler sahnede. İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın bakın, bakın ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl büyüdüm. Sütümü içtim, tıpış tıpış yürüdüm. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Çok güçlüyüm, bakın bakın bana bakın. Tam bir zeka küpüyüm, var mı benim gibisi? İki artı iki, dört eder annesi. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Hemencecik öğrendim, hani yenisi yok. Sütüm annemden, büyümesi benden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Çok zekiyim anne sütünden. Cin gibiyim, dahiyim, bakın bakın. Mikrop, bakteri ya da her neysen. Dostum bu anne sütü korur beni senden. Sütüm annemden, büyümesi benden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Sağlıklıyım anne sütünden. Sağlıklıyım, neşeliyim, bakın bakın. Annesinin bir tanesi mini mini prensesi yanımdadır her zaman, bitmez onun sevgisi. Ver bir öpücük sımsıkı kucakla. Beni beslemek ona iyi gelecek, beni hep sevecek. Sütüm annemden, büyümesi benden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Bu sevgimiz anne sütünden. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Seviyoruz, sütü seviyoruz, seviyoruz. Süper minikler. Anne sütünden. Hanimiş annesi, hanimiş babası. Anne sütü en süper diyoruz. Hey siz oradakiler, tüm minikler süper minik olsun diyorsanız destek olun, şarkımızı paylaşın.
Ne zaman eğleneceğiz? Aileler soruyor. Ne zaman? Ha? Hamileyim. Hem de ikiz. İki tane. Bu ev küçük, büyük ev şart. Asansör şart, bahçe şart. Çocuk odası, bezi, bezi, pati, giysisi. Hepsi lazım. Ama gıda!
Eşofman, okul gezisi, servis, harçlık. Baba para, baba para, baba para, baba para, baba para, baba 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 baba.
Baba, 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 üniversiteyi kazandık. Baba, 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 özel üniversite, şehir dışında. Baba, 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 biz evleneceğiz. Biz de evleneceğiz. Baba, baba, baba.